Kirpik yaptırmak için bir güzellik merkezine başvurdum. Randevu aldım, randevuma gittim. Ee, çıkarmak için sürdükleri jel gözümde e, yanıklar oluşturmaya başladı. Bunu söyledim. Bana bir küçük vantilatör verip hiçbir şey olmadığını söylediler. Devam ettiler işlem. Ondan sonra gösterdiğim fotoğrafla biri olmadığını söyledim ve değiştirmelerini gerektiğini söyledim. Yapan eleman bana dedi ki e, bunu çıkartırsak gözünüz zarar görür, iki gün kullanın, daha sonrasında çıkarma işlemi yapalım dediler. Ben olur dedim. E, fakat e, oranın sahibi beni böyle sanki küçük görür gibi bana şey dedi, yatın çıkarsınlar, hani neyse çıksın artık. Ben de gözümde herhangi bir sorun olursa sizi şikayet edeceğimi, e, bunu da sizin sorumlu olduğunuzu söyledim. Beni çok ciddiye almadan tekrar o işlem odasına götürdüler ve yatırdılar. Tekrar o jeli sürdüler ve o jel gözümün artık içine işlemeye başladı ve daha çok yanmaya başladı ve artık gözümü açamaz hale geldim. Ve kirpikleri çıkarmak için gözlerimi çektiler. Hani gözlerimi artık göremez haldeydim. Yani bulanık görüyordum. Daha sonra da polisi aradım. Polis geldi fakat e, herhangi bir şey yapmadıklarını, doğru bir işlem yaptıklarını, e, bunu sürekli yaptıklarını belirttiler. Çıktım, hastaneye gittim ve gösterdim gözlerimi. Doktor yapıştırıcının tam gözümün içine kadar nüfus ettiğini söyledi. Gözüm kör olabilirdi, yani ben gözümü kaybedebilirdim ve ben bunun sorumlusunu onlar olarak görüyorum ve gerçekten bu yapılan bu sorumsuzluğun cezasını çekmesini istiyorum. Gözümün içine yapıştırıcı ve sürdükleri jel nüfus etmiş, retinama kadar girmiş ve e, görme kaybım o yüzden olmuş. Daha sonrasında onları bile temizleyemediler. Doktor dahi temizleyemedi ve hala üstünde kalıntıları var. İlaç tedavisi görüyorum şu an. Sürekli temizlemek, izole etmem gerekiyor ve hala yapıştırıcılar gözüme batıyor, uyuyamıyorum.